Since you were yesterday.
Alpan Tech YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bu videoda Acer laptoplarda RAM veya SSD yükseltmesi yapmak için içini açarsak laptopumuz garanti dışı kalır mı sorusuna cevap arayacağız. Biliyorsunuz günümüzde çıkan çoğu marka Acer laptopun RAM'i 8 ve 8 GB RAM günümüz şartlarında Photoshop ve After Effects gibi programlarda ve çoğu oyunda darboğaz yapmakta ve yetmemekte. Yani RAM yükseltmesi yapmak zorunluluk haline geliyor. Peki laptopumuzun içini açarsak garanti dışı kalır mı? Bu soruyu Acer müşteri hizmetlerinin mail adresine mail atarak sordum. Cevap ekranda gördüğünüz gibi diğer parçalara zarar vermeden içini açarak yükseltme yapmamız garanti dışı bırakmıyor. İsterseniz bu işlemi parçayı kendiniz alarak servise gönderip ücretsiz bir şekilde yaptırabilirsiniz. Ya da parçayı da servisten alıp orada taktırabilirsiniz. Bu şekilde taktırırsanız 6 ay bir garantisi oluyor parçanın. Bilgiyi teyit etmek için isterseniz siz de mail atabilirsiniz veyahut da Acer'ın müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Ve şunu da belirtmeliyim ki Acer laptopların arka kısmında herhangi bir garanti etiketi bulunmuyor. Yani içinin yetkili servis dışı açılıp açılmadığını öğrenmek için koyulan garanti etiketi Acer laptoplarda bulunmuyor. Bunu teyit etmek için siz de laptopunuzun arkasını çevirip vida deliklerinin üstüne bakabilirsiniz. Garanti etiketi daha çok Avrupa'da satılan veyahut da Hindistan pazarında satılan Acer laptoplarda oluyor. Türkiye pazarında satılan Acer laptopların arkasındaki vida deliklerinde garanti etiketi bulunmuyor. Yani yetkili servisin dışında arkasını açsanız dahi Acer bunu anlayamaz. Çünkü arkasında garanti etiketi bulunmuyor. Tabi içine taktığınız donanımlardan anlaşılabilir bu durum. Ama kafanıza böyle şeyleri takmanıza gerek yok. Zaten içini açtığınızda garanti dışı kalmıyor. Dediğim gibi siz de bilgiyi teyit etmek için müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Hem de laptopun içini açarken de tedirgin olmazsınız. İçiniz ferah olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olduysa videomu beğenebilir ve içeriklerimi beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.